Sessiz Çığlık, Gazze. Tekrarında fayda mülahaza ettiğim bir husus. Ümmet coğrafyasında fikri ve fiili yaşananlar, meselelerin bireysel değerlendirme konforundan öte ele alınması zaruretine vurgudur. Maruz kalınan musibetler, ümmetin tamamını ilgilendiren umumi belaya dönüşmüştür. Bu noktada küfrün topyekün harekete geçtiğini göz ardı etme hakkımızın olmadığını düşünüyorum. Bu kanaatim, umumi belaya, hususi kederin fayda vermeyeceğine olan inancım sebebiyledir. Nitekim bugün şahidi olduğumuz musibetler sadece Gazze'nin, Bağdat'ın, Halep'in, Felluce'nin, Srebrenica'nın, Halepçe'nin, Doğu Türkistan'ın, Arakan'ın meselesi değildir artık. İşlenen toplu katliamlarla ümmetin onur ve değerleri ayaklar altına alınmaktadır. Ve bununla İslam ümmeti bir daha ayağa kalkmayacak şekilde bastırılmak istenmektedir. Dün Bosnalı çocuk bütün masumiyetiyle annesine "Çocukları küçük kurşunla öldürürler değil mi anne?" diye sorduğunda ümmet olarak hesap sorabilseydik şayet Halepçeli çocuk "Dayı, behna sevate, anne, elma kokusu geliyor" söyleyerek kimyasal bombayla annesinin kucağında öldürülmezdi. Ve yine İdlib'de kimyasal gazla katledilen çocuklar, bebekler bugünlere ertelenen hesaplar üzerinden katledilmezlerdi. üç yaşındaki Suriyeli bebek Aylan Kurdi'nin cesedi sahile vurduğunda ümmet olabilseydik bugün yaşananların utancını değil izzetini yaşardık. Sahile vuran sadece bir bebek cesedi miydi sizce? Yoksa denizin bebek cesetlerinde kirlerini dışarı attığı insanlık mı? Modern dünya bir bebek cesedinde kıyıya vurdu o gün. Müslüman dünya da bu kirlenmişliğin içindeydi. Ya Irak'ta, Suriye'de, Felluce'de enkaz altında çıkartılamayan cesetler, parçalanarak toza dumana karışan insan uzuvları. Aman Allah'ım, herhangi bir şeyden bahseder gibi bahsetmek, insanlığın dibe vurduğu an. Benzer hikayenin çocuğu olan Ali'ye, ne yaparsanız yapın soykırımı unutmayın. Çünkü unutulan soykırım tekrarlanır uyarısını Srebrenica'dan bugünlere vasiyet bırakıyor. Yetimlerin mektebi Gazze vasiyet yineliyor. Gazze bizi eğitiyor. Ramazan YAZÇİÇEK, İlmî Etütler'den.